Ben Akyazı İmam Hatip Ortaokulu altı C sınıfından Ahmet Tarık Kızıl. Bugün size Percy Jackson ve Olimposlular serisinden Şimşek Hırsızı kitabını tanıtacağım. Hayatımda okuduğum en iyi kitap. Yazarı da Rick Riordan. Ee, kitabın on yedi tane de ödülü var. Kesinlikle hepsini birer birer hak ediyor. Ee, bu kitabı bana abim tavsiye etmişti. Ben de okudum ve çok beğendim. Bu bir seri. Percy Jackson ve Olimposlular serisi. Bütün kitaplarınızı, bütün kitaplarını okumanızı tavsiye ederim. Bu da ilk kitabı. Ee, ve kitapta karakterleri tanırken her zaman aksiyon oluyor. Yani bu yüzden çok aksiyonlu, her tarafında aksiyon olan, giriş bölümünde bile aksiyon olan bir kitap. Bu yüzden size tavsiye ederim. Bu kitapları, bu seriyi okuduktan sonra Olimpos kahramanlarını okuyabilirsiniz.